Big, big friend, my big, big friend.
Taş sektirme.
Aa! <laughs>
Evet.
İşte bitti.
Daha değil. Hala bir şeyler eksik gibi.
Eksik mi?
Ne gibi?
Hendek gibi.
Hendek mi? Oh, vay canına! Hendek nedir ki?
Kalenin etrafını saran nehir gibi bir şeydir.
Ama kralla kraliçe nasıl içeri giriyorlar?
Sanırım bir köprü yapabiliriz.
Hendeyi ben kazarım. Kazmakta ustayımdır.
Hey!
Benim kadar değil. Kazı denince akla ilk ben gelirim.
Ayaklara bakın. Bunlar kürek ayaklar.
Evet.
İyi kazıyorsunuz çocuklar. Ama bence en derin Matt kazdı.
Ha! Kazmakta usta olduğumu biliyordum. Yaşa Met, yaşa Met, yaşa, yaşa.
Ve bu da köprü Golayas.
Hey, bakın!
<laughs> Komik suratlar.
Harika oyun.
Ben de yaparım.
<laughs> Metinki çok komik.
Bu bongo.
<laughs>
En yüksek zıplayışını yapmak üzereyken.
Ne? Buna hiç benzemiyorum. Gördün mü? Bongo zıplayışı.
<laughs> Başka bir oyun oynayalım. Hadi gelin. Ayaklarınızı ıslak kuma gömmeniz gerekiyor. Ama kıpırdamadan.
Bunu nasıl yapıyorsun?
Basit. Sadece parmak uçlarını oynat.
Uçlarını mı?
Uçlarını mı?
<laughs> İşe yarıyor. Ayaklarım kuma gömülüyor.
<laughs> Benimki de ama kum parmaklarımı gıdıklıyor.
Benimkiler gömüldü bile.
Ah, onun yerine dalgaları atlayabilir miyiz? Ha, yuhuu!
<laughs> Oh, yaşasın!
Yaşasın!
Çıkamıyorum.
Oh, çok derine gömülmüşsün.
Ayak parmaklarımdaki kaslar sayesinde en derine gömüldüm.
Vay canına Matt, sen her şeyde ustasın.
Şimdi bongo gibi zıplayalım.
Bekle, başka oyun biliyorum. İzleyin. Tata!
Ha?
Vay canına. Suda zıpladı.
Aa, bunu nasıl yaptın?
Yuvarlak ve biraz düz bir taş bulmanız gerek. Sonra böyle tutup fırlatıyorsunuz. Bir, iki, üç. Gördünüz mü? Üç kez sektirdim.
Sıra bende, sıra bende.
Bir, iki.
İyi atıştı Bongo. Hmm. <laughs> Benimki sadece su sıçrattı, gördünüz mü?
Harika sıçrattı Nessa. Hmm.
Bir, iki, üç, dört.
Ha?
Vay canına, dört defa.
<laughs> Aferin sana Yuri.
Ben başka bir taş fırlatacağım. Çünkü bu o kadar yuvarlak ve düz ki. Bunu saklayacağım.
Şimdi özel sektirme fırlatışı. Şunu izleyin.
Matt, taşı işte böyle fırlatmalısın. Gördün mü?
Aa!
Ah, ah, ah,
İyi atıştı Nessa.
ah. Seninki de Yuri. Sen de kocaman su sıçrattın.
<laughs> Woohoo, sekiz defa.
Bongo, izle de sekerse bana söyle, olur mu?
Elbette. Hayır. Hayır. Olmadı. <laughs> Sıçramadı bile.
Susar mısın? Konuşman yüzünden sektiremiyorum.
Benimkiler de her seferinde sekmiyor Matt. Gördün mü? Oo.
Ah, artık yeter. Bu oyun çok sıkıcı.
Çok eğlenceli. Sırf beceremediğin için oyunu sevmiyorsun.
Yani bir şey beceremiyorsan nasıl eğlenebilirsin ki? Buldum. Bongo'nun dalgaya zıplama oyununu oynayalım.
Ben taş sektirmek istiyorum.
İyi. Siz kalıp bu sıkıcı oyunu oynayın. Bongo ile ben gidiyoruz. Değil mi Bongo?
Um, evet.
Dalgaya atlamanın nesi var?
Hiçbir şey. Ama Lili'nin oyununda sekiz kez sektirdim. On yapacağım.
Yeni bir oyunum var. Lili'ninkinden çok daha iyi. Bak.
Vay canına.
Oo.
Bu da ne böyle?
Bu dünyanın en eğlenceli oyunu. Gelin.
Oo. Vay canına.
Hadi. <laughs> Hadi.
Hey!
Harika.
Evet.
Vay canına. Bu kısmı çok kolay. Deniz kabuklarının üstünden ıslanmadan geçmeniz gerek.
Ben yapabilirim.
Çok eğleneceğiz.
Ama dikkatli olmalısınız. Çünkü kayganlar ve su püskürtüyorlar.
Ah, su mu dedin? Oh, oh.
Evet su. Hadi gelin.
<laughs> Bongo bongo.
Ama burası ne kadar kaygan.
Aa.
Suya dikkat etmelisin Yuri.
Ha? Aa.
Oo.
Sağ ol Golayas. Sen de öyle.
Yaşa Matt, yaşa Matt, yaşa, yaşa, yaşa Matt. Evet başardım. Ne düştüm ne de birazcık bile ıslandım.
Oo. Aa, ben de ıslanmak istiyorum.
Çocuklar acele edin. Neden böyle uzun sürdü ki?
Bilmiyorum. Çok eğleniyorlar.
Ah, bu harikaydı.
Sonunda öyle hızlıydım ki neredeyse bir saattir sizi bekliyorum. Sonraki kısma geçiyoruz. Bakın, köprüden geçmek zorundasınız. Ama deniz yosunlarına değmemek için çok ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yoksa... Iı,
Yoksa ne? Deniz yosunları bize değerse ne olur?
gıdıklanırsınız. Bu da sizi yavaşlatır ve kazanamazsınız. Yerlerinize. Başla. Evet. <laughs> Golayas gülmesene.
Engel olamıyorum. <laughs> Ay gıdıklanıyorum.
Oo. <laughs> Gıdıklanıyorum.
Ben de yapacağım.
Ben de.
Evet, evet, ben de.
Oh.
<laughs> Oh. <laughs> Hey.
Aa, neredeyse geldim. Ben kazanacağım.
Ay, ay hortumumu gıdıklıyor.
Oh. Oh. <laughs> Boynuma masaj yapıyor.
<laughs> Durdurun şunu.
Hey!
Hı?
Böyle yapmamamız gerekiyordu.
<laughs>
Hı? <laughs> Gıdıklanıyorum. <laughs>
Hey Matt!
Bu çok eğlenceliydi.
Söylemiştim. Ama fazla gıdıklanıyorsunuz. Belki bu kısmı kazanırsınız ha? Hazır mısınız?
Çıkışı görebiliyorum. Bakın.
Dev çatallara bakar mısınız? Kumla kaplanmış yolu temizlemek için onlarla kazmanız gerekiyor çocuklar.
Eğlenceliye benziyor.
Matt için öyle. Kazmakta ustadır.
Evet.
Ya da yuvarlanabiliriz.
Yuvarlanmak mı?
Evet, tepeden aşağı yuvarlanalım.
Ah, işte bu çok eğlenceli gibi.
<clears throat> Yuvarlanalım mı? Sen kazmakta ustasın.
Ama yuvarlanmak çok daha eğlenceli.
Evet ama ben, ben yuvarlanamam. Kangurular yuvarlanamaz, zıplarlar.
Önemli değil Bongo. İyi olmasan da sadece eğlenmene bak. Yuvarlanalım hadi. <laughs>
Geliyorum. Oh, oh.
Hey!
Bir daha, bir daha.
Ah.
Bongo, buraya gel.
Ay.
Hmm, sanırım sekmedi ha?
Hayır.
Ama su sıçrattı.
Haklısın. Ne atıştı ama.
Adada tek başına. <laughs> Evet.
<laughs>
Harika, yaşasın.
Yaşasın!
Şuna bakın.
Hayvanat bahçemizin maymun kulesi hazır.
Aslan ini yapmalıyız.
Bir de ördek havuzu.
Tabii yiyecek büfesi de.
Ah, ve tuvalet. Tuvaletleri unutmayın.
Ee, kolay
Ey.
<laughs> Hortumumdan çıktı.
Hayvanlar da gerekli. Gel Nesa, hadi hayvan bulalım.
Hmm. Şurada bir balina görüyorum.
Lili, annen bugün yola çıkacağınızı hatırlatmamı istedi.
Ha? Ne?
Seni aldığında yola çıkacağınız için eşyalarının hepsini çantana koymayı unutmamanı da söyledi.
Yola mı çıkıyoruz?
Yola mı çıkıyorsun? O ne demek peki?
Nesa, yani uzak bir yere gidiyorum demek. Bunu herkes bilir.
Ne? Ciddi misin? Sürekli mi?
Sürekli. Sadece ben, annem, babam ve kardeşlerim.
Ben de değil mi yani? Değil mi?
Tabii ki sen de.
Peki ya Matt, Yuri, Bongo ve Golayas? Onlar da geliyorlar mı?
Hayır, diğerleri burada kalacak.
Hmm.
Ben gitmek istemiyorum Nesa. Ama yalnız kalmaya alışmam gerek.
Oh. Nereye gidiyorsun?
Çalışmam gerekiyor.
Oh. Doğru. İyi ama neye?
Yalnız kalmaya Nesa.
Peki. Ben de seninle çalışacağım.
Nesa, birlikte yalnız kalmaya çalışamayız.
Ama...
Lütfen Nesa, tek başıma oynamayı öğrenmem gerek.
Oh. Tamam.
Hoşça kalın çocuklar.
Oh, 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 hayır.
Neyse, sorun nedir?
Hmm. Sorun Lili veda etti ve gitti. Oh.
Lili mi? O iyi mi peki?
Lili gidiyor ve o şimdi yapayalnız. Orada. Bakın işte.
Vay canına. Bakın ne kadar uzakta.
Ama Lili gidemez ki.
O arkadaşımız.
Onu şimdiden özledim.
Bize veda bile etmedi.
Hey Lili! Buradayım. Benim Bongo.
Hadi buradayız, buradayız.
Lili, hey! Buraya.
Ha? Bensiz eğlenmeye başladılar. Beni ne çabuk unuttular. Ben de tek başıma eğlenirim. Ne oynasam? Düşünelim. Saklan.